Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda Five Nights at Freddy kardeşlerle sizlerle beraber oldum. Birkaç tanesi eksik. Onlar da şu anda bir işte çalışıyorlar arkadaşlar. Yanımda gördüğünüz gibi Toy Bonnie var, Foxy var, Springtrap var ve Chica var arkadaşlar. Son olarak da tabii ki de Buz Freddy var gördüğünüz gibi. Şimdi bugünkü videomuzda ne yapacağız diye sorarsanız, bugünkü videomuzda şehre yeni gelen Huggy Wuggy'nin oğlu biliyorsunuz varmış. Gideceğiz, onu kaçıracağız. Sen gelmişsin. Bu aramızdaki zaten bir türlü şey bitmedi biliyorsunuz arkadaşlar. Karmaşa bitmedi. O ona saldırıyor, ben ona saldırıyorum. Herkes birbirine saldırıp saldırıp duruyor. O yüzden biz de onun oğlunu kaçıracağız. Bakalım başarabilecek miyiz? Bunu deneyeceğiz. Kendisi herhalde evine götürmüştür. Evine doğru şimdi gideceğiz onun. Bakalım nereye olacak. Biner misin canım? Biner misiniz? Biriniz dışarıda kaldı. Ne olacak şimdi ya? Nasıl olacak şimdi bu? Chica sen yürüyerek akbille gelirsin. Ben sana akbil bıraktım buraya. Otobüste gelirsin canım. Vallahi şehrin merkezinde de kalmışız yani. Polis arabasını da diğer çocuklar aldı. Gittiler. Oğlum bu araba da ne kadar kötüymüş ya. Oha, dönmüyor bu araba. Vallahi dönmüyor ha. Böyle bir araba olamaz. <laughs> Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Bakalım. Bu arada yorumlara arkadaşlar hala bir isim bulamadıkça Huggy Wuggy'nin oğlu ve Kissy Missy'nin oğluna yorumlarda isim önerilerinizi yazmayı unutmayın. Aşağıdan yorumlarınızı bekliyorum. Bakalım kimler bu videoyu izleyip de yorum yapacak, çok merak ediyorum. İzleyen herkes videoyu durdurup da aşağıya yorum yapsınlar. Şimdi özledik ya, Five Nights at Freddy'leri özledim arkadaşlar. Yakın zamanda Five Nights at Freddy'nin oyununu da çekeceğim, merak etmeyin. Son bir tane yeni oyunu çıkmış. Onu da yükledim. Yakın zamanda videosunu çekmeye başlayacağım. Heyecanlıyım. O oyun gerçekten korkunçmuş ve zormuş arkadaşlar. Birazcık baktım. Allah belana bak. Sohbet ederken takipçilerim de gördüğün gibi kaza yaptık ya. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi Wilson'ın evi inşallah duruyordur. Bakayım buradan. Heh, gözüküyor. Ev gözüküyor arkadaşlar. Evde sıkıntı yok. Ama ben şuradaki golf oynayanları, golf müydü bu? Dur bakayım. Golf oynayanları çok sevdim. Yok tenis pardon. Golf diyorum. Heh. Ben buradaki hemen sizlerle bir şey yapmak istiyorum. Bir daha şöyle bir gidelim. Aha vallahi oynayan var. Vallahi oynayan var. Selamünaleyküm. Dur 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 dur. Geldim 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 geldim. Severim ben burada izlemeyi severim. Ben burada izlemeyi severim. Evet, kim kazanacak bakıyoruz şimdi. Şöyle. Abla mı kazanacak, adam mı kazanacak? Bakıyoruz. Abla mı yoksa abi mi kazanacak? Bence abla alır. Bence abla alır. Hadi bakalım, başlayın çocuklar. Başlayın bakalım. Abicim atacak mısın topu? At bakayım. Çok güzel tenis oynuyorlar ya. Vallahi çok güzel tenis oynuyorlar. Aha vurdu bir tane. Abla güzel. Güzel. Bütün parayı sana yatırdım ablacığım. Kazanman lazım. Al bakayım. Güzel. Harikasın. Güzel bir vuruşlar. Evet. Evet. Haydi. Helal.
Hadi aldın, önde savaşıyorsun. Önde önde. Allah ya, kaybetti, abi kazandı. Ablacım neden kaybettin ki ya? Neden kaybettin? Bak ne güzel ağzını burnunu kıracağım şimdi ya. Sana bütün parayı yatırmıştım. Sana bütün parayı yatırmıştım. <laughs> Kaybetti arkadaşlar, kaybetti. Neyse. Görevimize odaklanalım şimdi. Görevimize odaklanalım. Şimdi Wilson'ın evi burası. Wilson'ın evi burasıysa onlar da evin içindedir herhalde. Bir bakalım pencereden falan. Evin dışında kimse yok. Güzel güzel. Traktör var burada. Traktör onların traktörü olabilir. Şuradan bir bakalım. Şuradan bir bakalım. Birileri var mı burada? Aha! Vallahi oradalar. Vallahi oradalar arkadaşlar. Ama babaları yatıyor. Babaları yatıyor. Babaları uyuyor şu anda galiba. Evin etrafına bakalım. Evin içinde birileri var mı? Bunu görmemiz lazım. Bir saniye. Evin içinde birileri var mı? Burada da yok. Güzel güzel. Gayet güzel. Gayet güzel. Burada biri var mı? Burada da yok. Tamam. Tamam. Şuradan buradan baktıktan sonra bir saniye. Buradan içeriye bir girersem. Evet, içeriye sızdım arkadaşlar. İkisinin de arkası dönük. Babaları uyuyor. Şimdi çaktırmadan sevgilisi Kissy Missy'yi şöyle bağlayıp geri çekeceğim. Gel bakayım sen buraya. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel gel gel. Orada takılma, orada takılma. Tamam tamam, geldim. Aldım arkadaşlar. Bunu gizlice aldım oradan. Gelsene arkadaşım, neden gelmiyorsun ya? Allah Allah, bir türlü çekemedim ben bunu. Bak ip koptu, ip kopuyor. Gel buraya, kaçamazsın. Kaçamazsın benden. <laughs> Tamam çocuklar. Şimdi ben bunu bağladım. Ben bunu bağlıyorum. Annesini aldık. İçeride babası uyuyor. Çocuk da içeride, tamam mı? Şimdi bunların hepsinin ağzını bunu... Allah, yanlışta çözdüm. Yanlışta çözdüm. Anam saçlarım ne kadar dağılmış ya. Saçlarım ne kadar dağılmış. Bir dakika, bir dakika. Kaçmasın, kaçmasın. Allah kaçıyor, kaçıyor. Lan dur dur dur. Silahım da yok. Vallahi silahım da yok. Aha bıçağımı çıkardım. Gel buraya. Gel buraya, kaçamazsın. Allah. Oğlum çok hızlı koşuyor. Çok hızlı koşuyor. Hayır, anne kaçıyor. Anne kaçıyor arkadaşlar. Lan dur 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 dur. Arabayla yetişebilirim ona. Oğlum çok hızlı koşuyor. Bir dakika. Arabayla yetişeceğim şimdi ona. Çocuklar beni bir salın, beni bir salın. Yakalamam lazım. Hop. Şöyle döndük. Haha, ne dönüş yaptım ha. Gel bakalım, nereye kaçtın sanıyorsun? Nereye kaçtığını sanıyorsun? Kissy Missy he? Nereye gidiyorsun dostum? İşte böyle bıçakla bunu, bıçakla bunu. Al bakayım, tamam. Annesinin işini bitirdik arkadaşlar. Annesinin işini bitirdik. Bu gayet güzel oldu. Bu gayet güzel oldu. Bağlayıp bırakacaktım onu, suyun içine atacaktım. Ama yanlışta <laughs> şey yaptıktan sonra, çözdükten sonra gördüğünüz gibi kaçmaya başladı. Ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bir dakika. Aman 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 aman. Bir saniye, bir saniye. Heh. Bir saniye, bir dakika. Şuradan bir dönemedim ya. Dönemedim. Oğlu kaldı orada arkadaşlar. Oğlu kaldı. Oğlunu da bir şekilde indirmemiz lazım. Onu nasıl indireceğiz bilmiyorum ama.
Dur dur, arabanın sesini fazla vermemiz lazım. Oğlu orada, güzel. Güzel. Onu da arkadan şimdi gidip bıçaklasam mı acaba? Bıçaklasam mı? <laughs> Lan. Lan. Sen bizden kaçabileceğini sanıyor musun he? Söyle bakalım. Benimle kavga mı edeceksin dostum he? Senin bana gücün yeter mi? Küçücüksün daha. Seni bıçaklarım bak. Yanıma bıçağımı aldım. Gel bakayım, bana vuramazsın, bana vuramazsın. Oha, güzel. Güzel ha. Bir bıçağımı daha yersin. Güzel. Gel bakalım. Gel bakalım dostum. Gel. Hop, yemezler. Bunu da al. Bir tane daha sapladım. Bir tane daha sapladım. Güzel. Güzel. Harika gidiyoruz. Harika gidiyoruz. Bu evi ele geçeceğiz arkadaşlar. Bu evi ele geçeceğiz. Oradaki şimdi yatakta yatamaz o. Yatakta yatamaz. Sen kimsin, yatakta yatıyorsun he? Aman aman, vurdum ona. Vurdum ona. Oğlum ölmüyor ki bu. Ölsene lan. Lan bıçağım oğlum, bıçak getirdim. Aha, işi bitti arkadaşlar. İşi bitti. Şimdi gelelim Poppy'ye, babalarına. Babası da burada uyuyor demek ki. Sen burada uyumaya devam et dostum. Sen burada uyuma. Lan benim molotof kokteylini arıyorum ben de bir saattir. Molotof kokteyli. Molotof kokteyli. Molotofu aldım. Verdim kutsalı sana. Verdim kutsalı sana. Al bakayım. Al bakayım. Bunu da al. Bir tane daha atayım. Bir tane daha atayım. Bu evi yakmak istiyorum. Bu evi yakmak istiyorum. Bu evi ele geçeceğim dedim ama her yeri yakalım. Her yeri yakalım. Yak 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 yak. Yak. Bütün her yeri yak. Evde hiçbir şey kalmasın. Evde hiçbir şey kalmasın. Evin her tarafına attım. Bakayım. Vallahi evi yanıyor. Kaçın. Kaçın kaçın kaçın. Çocuklar gel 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 gel. Arabaya binsin herkes. Herkes arabaya binsin. İşlerini bitirdim. İşlerini bitirdim valla. Şuradaki uzun zamandır gitmiyorduk. Bu eve saklanabiliriz. Bu eve saklanabiliriz. Çocuklar binsenize. Heh. Toy Bonnie kaldı bu sefer de. Sen de otobüste gel. Bu sefer sen otobüste gelesin. Tamam mı? Bir sonrakinde Chica gelmişse sıra sende. Sıra sende çocuğum. Yapacak bir şey yok. Hemen şöyle ilerleyelim. Güzel. Vallahi başardık arkadaşlar. Babası orada uyuyordu. Annesini de <laughs> kaçarken yakaladık arabayla bir şekilde. Oğluyla dövüşmeye kalktı oğlu benimle. Helal ama helal. Tebrik ediyorum onu. Benimle dövüşmeye cesaret gösterdi. Aferin ona, aferin ona. Şimdi şuraya bir girelim bakalım. Geldim, geldim. Bir dakika. Çocuklar çıkar mısınız? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Five Nights Freddy İslamist. Bak bana artistlik yapma. Sen de yersin molotofu öyle. Al bakayım. Nereye kaçtığını sanıyorsunuz? İçeriye girelim, içeriye girelim. Polisler gelecek, polisler gelecek. Aman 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 aman. Ha, içeriye girdim. İçeriye girdim. Aa, buralarda şey yok muydu? Aa, balkona çıkabiliyoruz artık. Normalde balkona çıkamıyorduk lan. Lan nereye kaçtın sanıyorsun? Lan oğlum bir dakika. Bu adamı, bu kadını öldürün, bu kadını öldürün. Nereye gitti o? Lan nereye gitti? Parayı alalım. Evi yaktık. Evi yaktık. Vallahi evi yaktık. Şuradan atlayayım ben. Aa, kadın kaçıyor. Kadın kaçıyor. Dur lan. Dursana. Nereye gitti o? Dur, yakalayamadım. Allah kaçtı ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer tıklayabilirsiniz. Çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.